Evet, selam. Ee, normalde bu bölüm bugün gelmeyecekti. Ee, ama e, çekme kararı aldım. Üçüncü geceye geçelim dedim. Şu an e, saat on iki buçuk falan. E, şu an bu videoyu çekerken. Yani gece tek başıma oynuyorum şu an. Değerinizi bilin. Edit de yapacağım videoyu. Evet. Selamun aleyküm tekrardan. Ah, yine bu adam. Evet, söyle bakalım. Bakalım ne diyecek bu sefer bize.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Bu zamana kadar yaşamamış insanlar genelde.
Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Abi çok ses geliyor.
Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind.
Çok ses geliyor.
Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Abi yürü git. Çok ses geliyor daha. Saat kaç abi? Çok ses geliyor. Umarım size bir jumpscare yaşatmam. Ama söz veremiyorum. Burada galiba. Abi bir yerden çok fena ayak sesi alıyorum. Şu an çok gerildim. Tribe girdim biraz. Çünkü Chica ortalıkta yok. Ve sürekli ayak sesi geliyor. Bu hiç hoş değil. Tamam, sadece Chica hareket etmiş. Nerede bu push? Foxy değil mi o? Olsun be. Bizim Allah'ımız var.
<laughs> Olsun olsun. Bu arada bu seri çok takip edilirse F NAF Sister Location'da çekmeyi düşünüyorum. Tabii yerse. Sister Location hayatta tek başıma oynamam. Bu arada biri daha demin mutfakta arka odada otuz bir çekiyor herhalde. O ses neydi abi? Freddy herhalde duvarda ağlaya ağlaya otuz bir çekiyordu. Oha abi. Arkada biri var ya. Temiz. Sıçıyor herhalde ya. Şu an çok gerildim. Bir dakika, show stage'de niye kimse yok? Bu iş çok saçmalaşıyor şu anda. Ayak sesi. Biri maşallah. İçeride build kasıyor herhalde. Show stage bomboş. Freddy bile geliyor. Biz bittik. Freddy'yi durdurmanın yollarını yani tam olarak bilmiyorum. Uzak tutmanın yolunu biliyorum. Ama sadece o kadar yani. Evet. Biri depar atıyor herhalde. O Foxy geliyor. Hmm. Abi çok pis ayak sesleri geliyor. Şu an çok odaklandım. Triplere girdim. Kusura bakmayın. Çok pis tribe girdim şu an.
Evet, geldi birisi. Eyvah, o hareket etti değil mi? Freddy hareket ediyor. Freddy'cim canım benim lütfen. Sapık Bonnie'miz yine geldi. Sapık Bonnie gider misin lütfen? Canım kardeşim benim. Sapık Bonnie git. Eyvallah. Allah'ım bismillah. Çok gerildim. Çok triplere girdim. Bu geceye geçersem videoyu kapayacağım. Geçemezsem de yükleyeceğim artık. beşe hemen geldik. Abi çok pis ayak sesi geliyor. Şu mesaj sesini yine kapatmadım. Ben sağ kapıyı kapayacağım abi. Yaşarız diye tahmin ediyorum. Ee, küçük bir jumpscare gibi bir şey yedik. Veya vazgeçtim. Geçtik gibi ya. Geçtik gibi. Gibi gibi. Değil mi? Geçtik. Sapık Bonnie'miz gelmezse geçtik. Ben fena tribe girdim şu an. Eh, bu kadar beyler.
Basit. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, benden bu kadar. Dördüncü geceyi bu videoda değil. Yüklemesi biraz uzun sürüyor. Anlarsınız umarım. Görüşürüz.